Evet, geceler dedik, geceler, geceler, geceler. Ah, mümkün olsa da geceleri burada 4-5 program konuşsak. Edebiyattan da alarak. Diyor ki niye gece bir pişme, bir depolama, enerji depolama süresi koydum? O mukadder suale cevap getiriyor. 7. ayetten itibaren. Kuşkusuz gündüz boyu senin için uzun bir dolaşma, yoğun bir uğraş vardır. 8. Rabbinin adını an ve tüm benliğinle ona yönel. Doğunun ve batının Rabbidir o. Tanrı yoktur ondan başka. Onu vekil et. Kur'an Allah'tan başka vekil kabul etmiyor. Peygambere bile insanın vekili sıfatı verilmemiştir. Onlarca yerde sen insanların vekili falan değilsin diyor. Vekil olarak sadece Cenab-ı Hak. Çünkü birine bir vekalet verdim mi özgürlük gitti. Kölelik geldi. Yani kişinin hayatını birine teslim etmesi, buna Kur'an-ı Kerim karşı çıkıyor. Bu sadece ve sadece yaratıcı kudrettir, vacib-ül vücuttur. Peygamberin bile böyle bir yetkisi yok. Şimdi gece de bu donanımı iyice içine sindirme işi bitti. Şimdi meydana çıkacak. Bakın meydana çıkarken ilk söylediğine bakın. Artık hakikatin adamı, aydınlatmacı, hakkı anlatacak adam, aydınlık getirecek adam meydan yerine çıkıyor şimdi. Hazırlık safhasını bitirdi.
10. ayet ne diyor bakın. وَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ وَاهْجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا. Onların söylediklerine sabret ve güzelce ayrıl onlardan. Sabret. Kıracaklar, dökecekler, belki sövecekler. Belki değil, hem nasıl. Olsun. Tekrar onlara anlatmak, göstermek, bildirmek üzere yine köprüleri atma. Ayrıl ama köprüler dursun yerinde. Ve sakın diyor ben aydınlatıyorum, ben uyarıyorum diye sana verilen yetkiyi aşma. Nedir o yetki? Bakın bu hitap peygambere. Allah'la insan arasına ben olmasam olmaz şeklinde bir aracı gibi girme diyor. 11. ayete bakın şimdi. Benimle o nimete boğulmuş yalanlayıcıları baş başa bırak. Biraz süre tanı onlara. وَذَرْنِي وَالْمُكَذِّب۪ينَ اُلِي النَّعْمَةِ وَمَهِّلْهُمْ قَلِيلًا. 4. sure olan Müddessir'de yine 11. ayet olarak bu mesaj tekrar edilecektir. Önemli. Sen diyor söyleyeceğini söyle, fakat sakın hesap sormaya yeltenme. Onu bana bırak. Kıyamet suresinde bunu iyice açacaktır ve diyecektir ki, onların hesapları bizim üzerim. İnne aleyna hisabehum diyecek. Hesapları bize. Sen hesap soramazsın. Sen sadece tebliğ et, anlat, göster, gerisini bize bırak. Bizim yanımızda bukağılar var, cehennem var. Sen niye ümitsizleniyorsun? Niçin kendini harap ediyorsun? Niçin ahlanıp vahlanıyorsun? Sen Cenab-ı Hak aciz mi? Böyle yapıyorsa böyle bildiği var.
Bir yerde de diyecektir ki Hazreti Peygamber'e, Şuara suresinin başlarında, لَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ أَلَّا يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ. Bu insanlara ben bunları bu kadar dil dökerek anlatıyorum da bunlar nasıl iman etmiyorlar diyor. Kendini helak edecesine diyor kederleniyorsun. Yapma bunu. Yapma diyor bunu ya. İşte o tabiri kullanmış. لَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ. Neredeyse kendini helak edeceksin. Bunlar buna nasıl inanmaz? Şu hakikatlere nasıl teslim olmazlar diye. Yapma bunu diyor ya. Ben isteseydim bütün insanlığı bir tek imanda birleştirirdim. Elmalılı Hamdi Üstadımız Cennet Mekan bu ayeti açıklarken şu güzel tabiri kullanmıştır. Allah dileseydi bütün insanlığı bir tek imanda birleştirirdi. Birleştirmemiştir. Demek ki öyle dilememiştir diyor. O kendine has güzel Türkçesiyle. Bizim yanımızda bukağılar var, cehennem var, boğazdan zor geçen bir yiyecek, korkunç bir azap var. O gündeki yer ve dağlar sarsılır ve dağlar eriyip akan bir kum yığınına dönüşür. 15. ayet. Biz size üstünüze tanık olan bir Resul gönderdik. Tıpkı Firavun'a bir Resul gönderdiğimiz gibi. Bütün Firavunlara Resuller gelir. Veya Resulün mirasını taşıyan mesuller gelir. Bakın Resuller vardır, mesuller vardır. Resulün mesajını taşıyan mesuller var. Biz mesulleriz mesela. Bir zamanın firavunlarına Resuller geldi. Peygamberlik bitti. Şimdiki firavunlara da mesuller uyarı getiriyor. Bir zaman Resulleri dinlemeyen firavunlar nasıl belalarını bulduysa, peygamberliğin bitişinden sonra uyarı yapan mesulleri dinlemeyenler de belalarını bulacak. Allah'ın kanunu budur. Hiç. Sabır, sabır, sabır. Heh. Evet, Firavun'a da Resul gönderdi. Ama Firavun Resul'e isyan etti de biz onu korkunç bir tutuşla tutuverdik. فَعَصَى فِرْعَوْنُ الرَّسُولَ فَأَخَذْنَاهُ أَخْذًا وَبِيلًا. Böyle sarsacak şekilde tuttuk onu diyor. Canına okuduk.
17. ayet. Eğer gerçeği örtüp nankörlüğe saparsanız, çocukları ak saçlı ihtiyarlara çeviren o günden nasıl korunacaksınız? Öyle bir dehşetli gün olacak ki, onun getirdiği ıstıraptan, onun getirdiği dehşetten insanların anında saçları beyazlayacak. Tarihte bazı örnekleri var bunun. Hatta meşhur Fransız kraliçesi neydi? Bir gecede hapiste saçları bembeyaz olmuş genç kadın. Diyor ya şair, azap saçlarıma ak, yüzüme çizgi serdi. Ruhumu çırılçıplak soyup çarmıha gerdi. Istırap böyle bir şeydir. Bak nasıl bir gün o gün. 18. ayet. Gök bile o yüzden parçalanır. Onun yani Cenab-ı Hakk'ın vaadi gerçekleşmiştir. Es-semâ'u munfatirun bih kâne va'duhu mef'ûlâ. Şimdi Kur'an bütün bunları söyledikten sonra kendisinin temel niteliğine dikkat çekiyor. Ne diyor? Bu bir öğüt verici, düşündürücüdür. İnne hâzihi, bu Kur'an tezkiratün. Tezkire, kök kelimeyi düşündüğümüz zaman öğüt veren ve düşündüren demektir. Kur'an'ın adlarından biri de tezkiredir. Tezkire kitaptır Kur'an. Dileyen Rabbine doğru bir yol edinir. Bakın dilemeyi koymuş, iradeyi koymuş. Kırbaçla yok beyefendi. Kırbaçla yok. Şimdi dinciler ne yapıyor? Kendi hayat şartlarını, hayat anlayışlarını dayatıyorlar. Yani bir defa o yaşadıkları hayat şekline ideal hayat diyor. Halbuki pisliklerle dolu, haramlarla dolu, kötülüklerle dolu, çirkinliklerle dolu, iğrençliklerle dolu, namertliklerle dolu pis bir hayattır. Temiz hayat yaşayan dayatmaz onu. Dayatıyorsa temiz değil. Niye dayatıyorsun lan? Niye dayatıyorsun? Ha, karşındaki eşek mi? O güzel ve temizden niye dayatıyorsun? Onu alır. Onu alır.
Şimdi Kur'an diyor ki ben düşündürürüm, öğüt veririm. Düşündürürüm, öğüt veririm. Öyle bir kelime seçmiş ki düşündüren ve öğüt veren. Eşeğe yal teklif etmiş gibi öğüt olmaz. Vicdan ikna olacak, vicdan kani olacak. Yani önce düşündüreceksin, sonra da ben böyle, din böyle diyor. Allah Allah ya acaba diyor mu ama kafamda almıyor bunu ama ne, hep böyle yaptılar. Hep böyle yaptılar. Din böyle diyor. Ne malum dedi, ben angutlara diyorum ki ya böyle dayatıyorlar size. Şimdi doğruysa karşı çıktığın zaman sen okkanın altına gidersin. Onun için şunu yerinden bir öğren de şu bilgi çağında, şu bilgisayar çağında zorluk yok. Bak ki bu adam doğru mu söylüyor? Doğru söylüyorsa tamam. Karşı çıkma. Doğru söylemiyorsa canına oku. Suratına at, başkalarını da ifade etmesin. Çare? Çare gerçeği yerinden öğreneceksin. Yani o da çok büyütülecek bir şey değil. Dağ başlarına inzivaya çekilmeye bilmem ne falan, Sibirya dağlarında halvete böyle bir şey. Şu kitabı okuyacaksın kardeşim. Ulan okusana Angut. Ha? Ne bu kitap ne yapmış sana? Niye bundan korkuyorsun? Okusana. Adam geliyor karşına. Din böyle diyor sana. Şimdi bilmiyorsun. Dinimiz böyle diyor. Ya vallahi din öyle bir şey demiyor. Senin söylediğinin tam tersini söylüyor. Ama Angut karşısında Angut bilmediği için şimdi Angut elini çenesine koyup düşünüyor. Ulan diyor, karşı çıksam dinsiz olacağım. Karşı çıkmasam aklım ve vicdanım bunu kabul etmiyor. Lan bu azabı çekene kadar açıp şunu okusana. Okuyup da dirayetle desen ona ki sus edepsiz dinci. Yediğin haramların pis kokusu ağzından çıkıyor. Konuşma. Bilgi ışık demek. Bilgi gören göz demek. Bilgi güç demek. Bilgi direnç demek. Bilgi cesaret demek. Ulan bilgisiz hiçbir şey olmaz.
Ha, bilgi aynı zamanda ıstırap demek. Bilen adam acı çeker. Ona da razı olacaksın. İnsan olmak böyle bir şey. İnsan olmak böyle bir şey. Yok ben acı çek, o zaman hayvan ol. Hayvan ol, yalını ye, suyunu iç, ahırına çekil, orada horul horul uyu. Ben insan olacağım diyorsan acı çekmeden olmaz. Bu bir öğüt verici, düşündürücüdür. Kur'an kendinden bahsediyor. Dileyen Rabbine doğru bir yol edinir. Femen şâ'e demiş, şeniyet, irade, istemek, meşiyet, meşiyet. İrade ile meşiyet Kur'an'da aynı tabirle, aynı anlamda tabirlerdir. Bak, Allah için de bu tabiri kullanıyor, insan içinde. Meşiyet Allah'ta da var, insanda da. İrade Allah'ta da var, insanda da. Diyor ki hayat serüveni veya felsefede oluş dediğimiz, bu İngilizcesiyle becoming, oluş. O serüven bu iki iradenin beraberliğinden vücut buluyor. Bunu daha açıyor Cenab-ı Hak. Diyor ki bana yardım edersen insanoğlu ben de sana yardım ederim. Tamam mı? İn tansurullâhe yansurküm. Allah'a yardım ederseniz Allah da size yardım eder diyor. Ya dinciye diyorsun bunu, dinci ya Kur'an'ı okumamış. Vay diyor, Allah'a yardım edilir mi? Aklı sıra da önemli bir şey söylüyor. Öyle ya, Allah'a yardım edilir mi? Hatta biraz daha hayvan olanları vay dinsiz imansız diyor. Ya insan Allah'a yardım eder mi? Lan Kur'an ayeti. 6-7 yerde bunu söylüyor. Değişik ifadelerle. Ve emir veriyor bir de. Kûnû ensarallah. Allah'ın yardımcıları olun diyor. Sonra Angut diyor ki işte gitmiş okumuş iki tane kitapsızın tekerlemesini. Allah'a inanacağım, özgürlüğüm ne olacak benim? Lan Allah'a iman, Allah'tan destek almak özgürlüğü takviye eder. O kölelik değil, akıllılıktır. Şimdi benim bir küçük kitabım çıkacak bu yakınlarda. Son şeklini veriyorum. Kur'an ve Özgürlük diye. Bak doğru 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 okuyacaksınız onu. Amentü gibi. Başka çare yok. Yok. Bunlar ilk defa size yazılıp önünüze veriliyor. Kıymetini bilin. Şükranla bilin kıymetini. Kusura bakmayın.
Kıymetini bilmezseniz sade kendinize değil çocuklarınıza ve torunlarınıza yazık edersiniz. Kıymetini bilin. Orada diyorum ki Allah'tan kuvvet destek almak köleleşmek değildir, akıllılıktır. Bana yardım et diyor. Bak sana bir bağımsız, özgür benlik statüsü vermiş. Seni adeta kendine arkadaş ediniyor. Lan bunun neresi senin özgürlüğüne engel? He? Sen galiba Allah'ı tarikat şeyhleriyle karıştırıyorsun. Allah senden ne istiyor? Malına mı musallat oluyor? Irzına mı musallat oluyor tarikat şeyhleri gibi? Hep veriyor. Yararlansana. Özgürlüğünü takviye ediyor sen. Bana yardım et, ben de sana yardım et. İkbal orada o bahisleri İngilizce yazmıştır. İnsan Allah münasebetini anlatırken diyor ki, insan Allah'ın co-worker'ıdır. İş eylem arkadaşı, yardımcısı. O İngilizce tabiri kullanmış. Birlikte çalışandır Allah'la. Bunun neresi özgürlüğe aykırı? Senin özgürlüğünü Allah'tan daha çok garanti eden bir kuvvet yoktur. Ama ben bunları söylerken şu Kur'an'ın tanıttığı Allah'tan bahsediyorum. O Kur'an'ın tanıttığı Allah ne dincilerin Allah'ı ne angutların Allah'ı. İkisinin Allah'ı da bu Kur'an'ın tanıttığı Allah değildir. Allah nasip etsin de ikisi de bu Kur'an'ın Allah'ında birleşsin. O zaman Türkiye'de, dünyada cennete döner. Hep onu niyaz ediyorum, hep onu hayal ediyorum. Olmuyor, olmayacak tabii. O zor, zorla olmaz. Ne dincilerin Allah'ı bu Kur'an'ın tanıttığı Allah'tır, ne angutların Allah'ı. Onlar Allah'a bir şey demiyorum, bir itirazım yok. Tamam. Allah yardımcılar olsun. Hadi. Ama Kur'an'ın Allah'ı değil.
Hiçbirinin Allah'ı Kur'an'ın Allah'ı değil. Kur'an'ın Allah'ını bulalım. Kurtuluş da oradadır. Mutluluk da oradadır. Işık da oradadır. Selamet oradadır. Hatta keyif de oradadır. Siz Allah'ı bulmanın keyfini bilir misiniz? Hiç kimse elinizden o keyfi alamaz. Hiç kimse onu sulandıramaz. Her keyif sulandırılır. Allah'a varmakla bulduğunuz keyfi kimse sulandıramaz. Allah böyle bir kuvvet. Evet Angut kardeşler ve dinci kardeşler. Kur'an'ın Allah'ını bulun. 19. ayet, 19 ayet okuduk Müzzemmil'den. 20. ayette ki Kur'an'ın en uzun ayetlerinden biridir. Yarım sayfa. Orada kalalım. Oradan da Müddessir'e geçeceğiz. Bu akşam bu kadar. Hepinize iyi geceler diliyorum. Acılarını paylaştığımız insanlara, ocaklarına acılar düşmüş o insanlara Allah'tan yardım niyaz ediyorum. Destek niyaz ediyorum. Galiba söylenecek en güzel şey budur. Allah yardımcıları olsun. Evet, tekrar buluşmak üzere.